Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan Kızılcık Şerbeti ilk bölümlerinde düşük reyting almasına rağmen sonrasında artış trendine girerek 82. bölümünde 13,61 reytinge ulaştı. Cuma akşamları yayınlanmaya devam eden ve haftanın ikinci en çok izlenen yapımı olan dizi, farklı kültürlerde yetişen Doğa ve Fatih çiftinin Yıldırım nikahıyla evlenmesiyle birlikte aileler arasında yaşanan çatışmayı merkeze alıyor. Gülseren Budayıcıoğlu imzalı Yalı Çapkını düşük reytingle başlamasına rağmen peş peşe sıçramalarla 15. bölümünde 13,64 reytinge yükseldi. Yayın hayatına cuma akşamları devam eden dizi, Gaziantep'in saygın ailelerinden Korhan ailesinin Hovarda torunu Ferit ile özgürlüğüne düşkün Seyran'ın ilişkisine odaklanıyor. BBC yapımı Dr. Foster dizisinin yerli uyarlaması Sadakatsiz'in en yüksek seviyesi 13,87 reytingle 13. bölümde gözlendi. 2022 yılında 60. bölümüyle final yapan dizi, kocası Volkan ve oğlu Ali ile mutlu bir yaşam süren Doktor Asya'nın aldatıldığını öğrenmesiyle birlikte verdiği mücadeleyi konu ediniyor. Kore'nin en çok izlenen dizilerinden Dr. Chan'ın yerli uyarlaması Bahar, 11. bölümde 14,96 reytinge ulaştı. Bahar, dışarıdan mutlu görünen bir evliliği olan ev hanımı Bahar'ın yaşadığı sağlık sorunu sonrası gerçeklerin farkına varması ve küllerinden doğma hikayesini anlatıyor. Çekimleri Adana'da gerçekleştirilen Bir Zamanlar Çukurova, ilk iki bölümünde ortalama seviyede reytingin ardından 3. bölümünden itibaren sıçrama gerçekleştirirken 62. bölümünde 15,49 reytingle en yüksek seviyeye tırmandı. 2022 yılında 141. bölümüyle birçok diziden yüksek reytingle final yapan dizi, Züleyha'nın üvey abisinin yaptığı hata sonrası sevgilisi Yılmaz ile Adana'ya kaçması, burada bölgenin beylerinden Demir ile evlenmek zorunda kalmasıyla birlikte gelişen olayları anlatıyor. Lübnan yapımı Al-Hayba dizisinin yerli uyarlaması Uzak Şehir artış trendini sürdürerek 15,92 reytingle son 4 yılın en yüksek reytingine ulaştı. Pazartesi akşamları Kanal D ekranlarına gelen dizi, vefat eden eşinin cenazesini Kanada'dan Mardin'e getiren Alya'nın töre gelenekleri gereği eşinin abisi Cihan ile evlenmesiyle birlikte gelişen olaylara odaklanıyor. Rekor sayılabilecek bir açılışa imza atan ve sonrasında da peş peşe artışlar gerçekleştiren Teşkilat, 3. bölümünde 15,98 reytingle son 5 sezon rekorunu elinde bulunduruyor. Bugünlerde 5. sezonuyla 9 reyting baremini aşma başarısı gösteren dizi, istihbarat teşkilatına çalışan isimsiz kahramanların hikayelerini ekranlara taşıyor.
Gülseren Budayıcıoğlu'nun 2004 yılında yayımlanan Madalyonun İçi romanının Çöp Apartman bölümünden uyarlanan Masumlar Apartmanı ortalama seviyede açılışın ardından peş peşe rekor sıçramalar gerçekleştirerek 16. bölümde 16,42 reytinge ulaştı. 2022 yılında 70. bölümüyle final yapan dizi, obsesif davranışları olan iki kardeşi Gülben ve Safiye ile yaşayan Han'ın İnci'yi görmesiyle birlikte değişen hayatını takip ediyor. Son 5 sezonun açılış rekorunu elinde bulunduran Kuruluş Osman artış trendini sürdürerek 16. bölümünde 16,70 reytingle son 7 sezonun ikinci en yüksek reytingine ulaştı. 6. sezonunda da çarşamba günlerinin en çok izleneni olan dizi, devlet kurma hedefiyle büyüdükçe daha büyük düşmanlarla mücadele etmek zorunda kalan Osman Bey'in başarılarla dolu hayatına ışık tutuyor. Kore yapımı Good Doctor dizisinin yerli uyarlaması Mucize Doktor 8. bölümünde 20,54 reytingle son 7 sezonun en yüksek seviyesine ulaştı. 2021 yılında yayınlanan 64. bölümüyle final yapan dizi, Savant sendromu ile ilişkili otizm spektrum bozukluğu olan Ali Vefa'nın tüm ön yargıları yıkarak cerrahi alana girmesi ve burada başardıklarını konu ediniyor.